Merhaba. Şu an saat iki ve ben yüzüme bol bol nemlendirici süreceğim ve dışarı çıkacağım. Ve dışarı çıkıyorum çünkü dışarıda müthiş bir kar yağıyor. Hemen, hemen gidiyorum. Hemen. Bu çok güzel. Bu saatte vlog başlatacağımı hiç düşünmezdim ama kara bakın ya. Kara bak.
Çok ağır bir teknoyla çıktım yani buraya. Çok ağır bir tekno şarkıyla çıktım.
Nefes nefese kaldım. Kapı açık mıydı?
Merhabalar.
<laughs> Zile basmadı. Gel.
Kapı açık değil, bastım zile.
Zile bastın mı?
Yanlış kapı, yanlış şey mi bastım?
Yanlış zile bastım.
Hayda.
İşte yüzyılın kavuşması.
Merhaba arkadaşlar. Gerçekten başardık bunu.
Evet ya.
Helal
Hatırlıyor musunuz?
Tebrik ederim.
olsun.
üç ay önce yapmıştık bu planı.
Aynen.
Bir çarşamba günü demiştik, yapmıştık böyle bir şey. <laughs>
En son geçen yıl dedik ki haftaya çarşamba görüşürüz
Evet.
Geçen yıl da değil,
ve
Bu, bundan üç ay önce
abartma.
geçen yıl.
falandı. Geçen iki bin yirmi dörtten bahsediyorum.
Bir çekersin reis alttan. Elim kadar.
Giymiş bile olabilirim.
Ben içime pijama giydim bakın. Ayrıca. Hani içime bulamadı. Kanka içime pijama giydim, yapacak bir şey yok.
Çok mantıklı. Yapacak bir şey yok.
Çok iyi.
Yapacak bir şey. Soğuk hava sıfır derece gösteriyor.
Ben de yapıyorum abi. Ben de yapıyorum.
Kaç haftadır yaşadığımızı bilen gören var mı?
Gerçekten.
Bilen gör.
Yok.
Bak bak piçe bak kanka. Bak ben kuruldum bu kadına.
Evet biraz gıcı, biraz fesat ya. Bir kazandıranın bir sıkıntısı var.
Telefona bakıyor ya. Hamiyet bu kız izlemiyor diziyi.
Aşkım iz, izliyorum, şarkı bulamadım hala.
Sen izlemiyor musun?
Story atamadım.
Allah aşkına ya.
Story kaldı elimde. Story atasım var. Bir ara lavaboya gideceğim, düşüneceğim orada. Durdurursunuz siz de.
Dur dur.
Böyle nişanlı çiftler gibiyiz.
Nasıl moda girdik?
Bir de kol attım ya.
Oğlum size o kadar yer verdim. Niye götüme girdin?
Biz o sıcaklığı sevdik şu an.
Aranan yüzü.
Mutlu olan kızlardık. Biz bunlardan.
Es-
Şundan mutlu oluyoruz biz.
Vlogların aranan yüzü Eslem Çakmak ve Gizem Hasan. Tarihte bugün bin dokuz yüz on sekiz. Ardahan, Çıldır, Rus, Ermeni, Gürcü işgalinden kurtuldu.
Çok aslında bu böyle yirmi altı yaşımla, ben kaç yaşındayım ya? Ben yirmi yedi yaşındayım bu arada. Artık bu yeni hizmetim. Türkü. Eve gelen arkadaşlarla konuşmuyorum. Videolarımı izletiyorum.
Evet.
<laughs>
Ama bu genel böyle bir şeydi. Genelde başka bir şeyin videosunu izletirdi. Ama en azından şimdi kendi videonu izletiyorsun. Yani en azından hani.
Evet. Seni de bu hafta vloguma koyacağım.
Eyvah.
Sesim gitti. <laughs> Bütün gün sarılsak bana yetmez. Ben yeniden vlog çekmeye başladım biliyor musun?
Vallahi.
Seni de koyayım mı vloguma? Eniştemle Bauhaus geziyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben tesadüfen Bauhaus'ta istediğim sandalyeyi buldum. Ikea'da bulamamıştım. Bunu alıyoruz. Bu bence çok fiyat performans. Bu hoşuma gitti.
Aynen. Fiyat farkı niye böyle uygun?
<laughs> Bakayım bir oturayım.
Otursana arkasına ayarlanmıyor.
Bunun arka kolu yok.
Böyle yapayım. Ee, ben yukarıdan boya alacağım.
Evet o.
Bence onu alıp geleyim zamanda olmadan.
Tamam.
Sen bunun kod- kolisini söyle.
Tamam.
Tamam.
Bunun da aradığım sandalyeyi buldum. Aşırı fiyat performans. Buradan çıktığımda ne kadar aldığımı göstereceğim size. Şimdi şöyle bir şey oldu. Evdeydim normalde.
Ee, eniştemle bayağıdır görüşemiyorduk ve o benim birazcık best friend'im. <laughs> Bir kahve içip dağılıyoruz genelde çünkü ikimiz de çok yoğun oluyoruz ve sık görüşemiyoruz aslında. Ee, şu an onu bulmaya çalışıyorum. Boya alacağım dedi. Neyse bugün onun işi varmış. Şeye geldik, Bauhaus'a geldik. Buradan birkaç bir alışveriş yapacak. Ben de tesadüfen şansıma istediğim sandalyeyi buldum. Ve Ikea'ya göre neredeyse yarı yarıya fiyatlar var Bauhaus'ta. Bir de renkli koltuk sevdamdan vazgeçtim bir noktada. Çünkü şey, e, istediğim gibi renkli bir koltuk bulamıyorum. Ben de sadece konforuna önem verdim. Bilseydim direkt ilk buraya gelirdim. Eniştemi gösteriyorum size. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şey indirimdeymiş sandalye üç bin lira.
Ciddi misin?
Evet. Avizelerin olduğu yerdeyim. Harika bir ışık. Resmen ben vlog çekeyim diye ışıklar koymuş. Oha, bu ne kadar güzel bir şey.
İlginç yok.
Ne sordun?
Halojen lambayı bakanlık yasaklamış.
Oha, neden?
Bilmiyorum. Yani yok.
Halojen lamba nasıl bir şey oluyordu ki?
Bu led değil işi diğerleri.
Ha. Ayırdım seni ben kendimden kendimden. Bendim ben bendim ben.
Ben de çok yaklaşma, çok yaklaşma olmadı.
Şu taksi bana niye yanaşıyor? Gitmebilsin umudum cennetten. Yok galiba böyle. Böyle mi konuşacağım? Sonunda sandalyemi aldım. Teknik olarak bir saniye babama bağlanmam gerekiyor. Baba help. Bir şey yanlış yaptım herhalde. Bu vidası buraya şey oluyor. İçine düşüyor. Arasında bir tane pul var. Acaba o pul üste mi gelecek?
E üstü gelecek tabii.
<laughs>
Sıktı mı?
Sıktı. Oo baba, ben bunu yukarıya kadar taşıdım. O kadar ağırdı ki yüz yirmi kiloymuş bu. Ha yok, üstüne yüz yirmi kilo taşıyabiliyormuş.
Ya yüz yirmi kilo en, en fazla on beş kilodur kızım ya.
<laughs> Ben de yüz yirmi kilo taşıdım zannettim. Diyor ki taşıma kapasitesi yüz yirmi kiloymuş. üç bin lira, üç bin yedi yüz liraya aldım.
Çok para verdin.
Şimdi diyor ki mekanizmanın kuyruk bölümüne sırt kısmını takınız. Ha, bunu da buraya takacağım. Ama nasıl takacağım lan?
Ters takacaksın ters.
O zaman bunu bir şeyin üstüne koyacağım. Ağır ağır.
Vidalar nerede?
Üstünde.
Elini bir taraftan tut bir taraftan şey yap ha.
Ha. Alttaki düşmüyor. Ne bileyim.
Tamam.
Kiraz var.
Tamam şimdi indirmeden getir üstüne de koy.
Otur bakalım.
Hani beni nasıl yukarı kaldıracak? Bir şey olmadı bunun.
Öndekine bas. Öndekine.
Bu beni nasıl kaldıracak?
Kalk yukarı ayağa kalk. Ayağa kalk.
Baba bu boşa du- duruyor.
Kızım şeyi göster şeyi.
Neyi?
Pistonun yerini göster. Boşa mı dik?
Boşta bu. Bir şeye bağlı değil bu.
Bak beynim döndü ya. Şu kameraya bir sabit tut da bir yürüyelim de ya.
Tamam, nereye nasıl yapayım yani? Bu çık.
Kızım elini al kamerayı. Şu sandalyenin dibine doğru bir yanaştır.
Tamam oldu.
Şimdi kalk, kalk.
Evet ama bu kadar. Ha, bayağı bu kadar var işte boyu.
O kadar işte. Pistonu çalıştıramamışsın, bastırmamışsın oraya.
Evet, gücüm yetmedi.
Ben mi yaptım, sen mi yaptın belli değil anasını.
<laughs> Ben yaptım tabii ki.
Ee,
İyi, hadi görüşürüz. Teşekkür ederim. Bay bay.